Kıbrıs dizisindeki bereli gerçek mi? Cahit Volkan Katrancı kimdir? Ali İhsan Cenkeri gerçekten var mı? Yoksa bunlar tamamen hayal ürünü mü? Kıbrıs dizisindeki Bereli'nin ölümüyle birlikte dizi izleyenler bu soruları sormaya başladılar. Bildiğiniz gibi Kıbrıs dizisindeki bereli adadaki Türkleri zulümden kurtarmak için Türkler tarafından gönderilmiş bir Türk istihbarat subayını oynuyordu ve dizide en son izlediğiniz hafta ölümüyle birlikte Bereli'nin yaşamı da dizide sona ermiş oldu. Dizide bereli karakteri adadaki Türkleri zulümden kurtarmaya giden Türk istihbarat subayıdır. Peki Cahit Volkan Katrancı kimdir ve gerçekte var mıdır? Girne Amerikan Üniversitesi Siyasal Bilimler Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Ulvi Keser, Independent gazetesine verdiği demeçte gerçeği şöyle açıklamış. Ben bütün ömrüm boyunca Kıbrıs çalıştım. Yarım saat öncesine kadar elimdeki belgeleri araştırıyordum. Tüylerimi diken diken eden belgeler, fotoğraflar elimde. Biz Rum saldırılarında daha kötülerinde yaşadık. 1974'e kadar gelinen süreçte o mezalimleri yaşadık. Bunları anlatmakla bitiremeyiz. O ayrı bir şey. Ama birincisi Kıbrıslı Türkler zoru görünce, silahı görünce, saldırıyı görünce kaçan insanlar değil. İkincisi, tarihi gerçek anlamda da Türkiye'den böyle bir kara bereli bir polis ya da istihbaratçı gelip de Kıbrıslı Türkleri hiçbir zaman kurtarmadı. Bu tamamen hayal ürünü diye konuşuyor. 1964'te adaya gönderilen kişi Yarbay Rıza Vuruşkan'dır. Müfettiş olarak gönderilir Rıza Vuruşkan. İş Bankası'ndaki ilk günlerini şöyle anlatır. Biz gitmeden 2 gün evvel banka müdürü Dündar Bey'in babası ağır rahatsızlık geçirmiş. Acele İstanbul'a çağırmışlar. Sonra vefat etmiş babası. Yani gittiğimiz zaman banka müdürü de yoktu orada. Neyse bankaya gittik. Rahmetli Ali Vasıf Bey vardı. İş Bankası müdür muavini. Daha önce haber vermişler böyle bir adamın geleceğini. Bir telaş. Ali Vasıf Bey bilmiyor veya biliyordu da bana söylemiyor. Biz banka müdürünün İstanbul'a gittiğini orada öğreniyoruz. Bankayı da teftiş etmek lazım. Ben Ali Vasıf Bey'e dedim ki bizim buradaki işimiz biraz uzun sürecek. Onun için esaslı teftişi bugün yapamayacağım. Yalnız kasa durumlarını tespit edeceğim. Peki efendim dedi. Ellerini ovuşturdu. Bütün paraları dizdirdi. Sayması kolay olsun diye. Biz de kağıt hazırladık. Onda o saatte ne kadar para var diye böylece teftişi tamamladık. Sonra Dündar Bey geldi. Babası vefat etti.
O zaman onun yardımıyla işleri yürütmeye başladık. O derdi ki bize şu dosyayı isteyip inceleyeceğiz deyin. Ben ilgili memuru çağırdım, şu dosyayı getir derdim. Neyse öyle bir tiyatrovari idare ettik. Kıbrıs Türk Kurumları Federasyonu'nun girişimleri sonucu 3 Ağustos 1958'de Adnan Menderes Kıziltesi'nde ilk yardım bölümü törenle açılır. Törene katılanlar arasında KTKF Başkanı Rauf Denktaş, Başkonsolos Burhan Işın ve Ali Conan Kod adlı Yarbay Rıza Vuruşkan da vardır. Kimsenin dikkatini çekmeden Rauf Denktaş ve Yarbay Rıza Vuruşkan aralarında bir konu konuşmaya başlarlar ve Rauf Denktaş anılarında bunu şöyle anlatır. İlk yardım merkezinin açılış gününde karşılaştık. Birkaç saat içinde kendisine durumu ve endişelerimi anlattım. Halk beni teşkilatın başı olarak görüyordu. Bu görüntü mümkün olduğu kadar devam ettirilecekti. Fakat ada sattığında kurmuş olduğumuz istihbarat ağından gelen bilgileri ve Rum basını değerlendirmekle mükelleftim. Şimdi de Rıza Vuruşkan dönemindeki adadaki ateşkes durumunu anlayalım. TMT lideri Vuruşkan güçlü bir örgütlenme için çalışmalarını başlatırken EOKA'nın Kıbrıs Türklerine yönelik saldırıları da devam etmektedir. Ama ne var ki Türk direnişini kıramayan EOKA lideri Grivas 4 Ağustos akşamı ateşkes ilan etmeye mecbur kalır. Grivas'ın ateşkes duyurusu şöyledir. İngilizlere ve Türklere karşı olan tüm hareketlerin durdurulması emrini verdim. Fakat eğer kışkırtmalar devam ederse bu ayın 10'undan itibaren her iki tarafa karşı derhal harekete geçilmesinin emrini vermekte kendimi serbest addedeceğimi ilan ederim. Rum EOKA örgütü adadaki Britanya'ya karşı gelen bir örgüttü ve adanın Yunanistan'la birleşmesini sağlamak için kurulmuştu. Hani şu bir zamanlar Kıbrıs dizisinde sıklıkla duyduğunuz enosis kelimesi var ya, işte bu kelime adanın Yunanistan'la birleşmesi anlamını taşıyordu. Buna karşılık ilk kurulan örgüt ise Volkan Örgütü'ydü. Volkan Örgütü adada Türkler tarafından 1956 yılında kurulur. Türk Mukavemet Teşkilatı kısa adı TMT'dir. İlk olarak EOKA'ya karşı faaliyet göstermek üzere 1957'de kurulmuştur. 23 Kasım 1957 akşamı Lefkoşa'da Türkiye Kıbrıs Büyükelçiliği görevlisi Mustafa Kemal Tanrısevdi'nin evinde Rauf Denktaş, Burhan Nalbantoğlu ve Mustafa Kemal Tanrısevdi tarafından kuruldu. 1958'de fiili faaliyetlerine başlamıştır. Sonra Milli Muhafız Ordusu, Akritas ve EOKA-B ile mücadele etti. 1 Ağustos 1976 tarihinde Kıbrıs Türk Güvenlik Komutanlığı'na dönüştürüldü. TMT üyelerine mücahit denmekteydi. Kıbrıs Harekatı 20 Temmuz 1974'te başladığında 17.151 TMT üyesi bulunuyordu. TMT Bayraktar adı verilen Türk subaylar tarafından yönetilmiştir. TMT'nin eğitimleri Türkiye'de verilmiştir. Türkiye'de Ankara ve Antalya'da bu eğitimler verildi. Ankara'da Zir Vadisi'nde eğitimler 6 Ağustos 1958'de başladı ve 17 Ocak 1964'e kadar devam etti. Antalya'da ise Kemer bölgesi yakınlarında bir kampta Eylül 1959'dan itibaren bu eğitimler verilmeye başlanmıştır.